Hepinize merhaba arkadaşlar yeniden. Bugün siz hoş geldiniz bu video. Bugün sizlerle birlikte korku animasyonları oynuyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın. Şöyle biz şurada kenarda duralım. <laughs> Sorry'miş biri. Lan ne oldu lan ezikler? Dans. Lan ben ne yapıyorum? Lan ezik misiniz lan siz, ne dansı? Bir korku oyunu oynuyoruz lan Roblox'ta. Hem de. Lan oğlum. Nino ne ya? Nino üç yuf. Neyse arkadaşlar. Biz hiçbir şey konuşmuyoruz. Ha, burada ben biliyorum bir, bir şey olacaktı. Kapıyı aç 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 açma açma. Bak bir şey gelmiş, açma ne olur. Lan manyak mısınız? Lan manyak mısınız? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Girme. Gir gir gireyim. Gireyim. Lan! Girmez olaydım. Şu, şu kutusunun arkasını saklanayım. Evet. Bir. Adamı öldürdüm. Kaçın lan. Lan korkak. Ne yapıyorum lan ben? Ona kaçacaktım bir. Şimdi ne gelecek ya? Granny gelsin ne olur. Fenerine bakasın. Lan niye böyle her yer parlak? Nyam nyam nyam. Aa, burayı hiç görmemiştim. Burası da neredeyse. Hmm. Hmm, bir tane kız var idi ya. Onu siz bilmiyorsunuz. Kabus mu oyunuydu neydi? Kabuslar evet. Niye paralar toplayabilmiyor? O, onu her yer kırmızı oldu. Geç geç. <laughs> Manyak. Satın al. Eee niye olmuyor? Ya, benim çok almak istiyorum. Yok, paramı boşu boşuna yapalım ya. Ya ben Neyse lan biz. Tamam, paraları toplayın. Son sözde bakarız sizlere. Nam nam nammış. Ben burada bütün paraları topluyorum. Onun birinin ayağı kesin. Yuh. Şuralarda bir adam olmalı. Ben korkmuyorum. Ee, nerede o? Uy, Siren kafa. Lan siren kafa çekil oradan. Yes. Lan arkadaş ben de diyorum burası neresi ya? Böyle bir şey duymamıştım ben. Neyse bakın. Aa, zıplıyor. Bak benden var. <laughs> Ha. Oy, güzel zıplıyorum be. Ha, bunu parayla aldım arkadaşlar. Korku animasyonu yazın, size bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşınızla birlikte. Ha, ama iki kişilik yapabiliyorsanız. Kaç? Palyaço. Ya palyaço beni kesmeye gerek yok. Ben çünkü ben zıplayabiliyorum ve beni tutamaz. Eziksin çünkü sen. Ha, herkesi öldürüyor lan. Benim gibi zıplıyor. Bak. Ay, ucuz atlattık be. Değil mi? Elimde Allah'tan bu şey var. Zıplayalım. Kim yapıyor lan? La onun için ne oluyor? Böyle benim gibi güzel bir şeyleri harçlayın paramı. Burası korku zon. Ulan bu ne ya? E, para, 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 para. Para, para. Aa! Çok atladım be. Lan üf ya. Keşke ölmeseydim arkadaşlar. Öldüm böyle oldu ya. Arka ben gelip geliyorum. Üf. Arkadaş geldim.
Aa! Yine düştük be. Arkadaş geldim. Lan düştük ya aslında. Ee, ben bende niye olmadı? Evet oluyor. Zıpla zıpla. Oh. Aa, bir tane. Lan kim yaptı lan bunu? Hansı beceriksiz yaptı. Burası da. Yuh. Oh, Slenderman. Slenderman beni bulamazsın ki. Beni bulamazsın ki. Paracıklarımı da alayım. Uy, Slenderman'ın kollarına bakın. Slenderman beni bulamazsın çünkü ben zıplıyorum lan. Zıplıyorum. Uy. Ben de diyorum bunu kim yaptı ya? Şu müzik ne? Senin kafan yüzüne benzedi. Arkadaşlar Herobrine'e ne zaman geçeceğiz? Ve Granny'e ve Squid Game'e. Allah Allah, ben onları bekliyorum kardeşim. Bak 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 bak. Para boş boşuna almışım be. Adam da mavi almamış. Mavi çok güzel zıplatıyor ya. Ya ya. Alsaydın böyle olmazdı ezik. Hadi şöyle geçelim. Oh, paracıklarımı alayım şöyle. Tamam. Aa, şurası Bacık Rams değil mi ya? Lan. Şurası Bacık Rams ya. Evet, Bacık Rams. Aa! Bacık Rams demeseydim ya. Aa, öldürdü beni. Arka ben, ben hemen gidip gideceğim. Hadi git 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 git. Aa. E, bebeğim benim tut. Lan. Aa! Yuh! Adam asansör. Lan bana böyle adam uçtu be. Yuh. Yuh ya yuh. Ya böyle şey olur mu ya? Arkadaşlar düşünün biraz. Olmaz tabii. Allah Allah. Ben bilmiyorum. Size burada mal mal kapıya bakıyorsun. Biraz eğlenin. Müzik de var. Ya şu müzik de e, güzel bir müzik değil. Neyse o dans edelim. Lan bu ne yine? Bu daha da. Lan burası neresi? Tövbe estağfurullah. Bacık mı? Neresi ya? Şimdi görürüz canavardan ben bileceğim. Ben şuraya gideceğim. Burada ne var ya? Ben şuraya girmeyeyim. Başıma bela almayayım. Girmeyin. Ben başıma bela almayacağım. Siz gidiyorsunuz gidin. Şuraya gideceğim ben. Ha. Oo. O burası neresi? Abiciğim. Abi bana böyle şeylerle gel. Oo. Ha, burası bizim gizli geçidimiz. Anladınız mı? Oo. Paralar toplayın.
Ee, herkes nereye? Ne? Ne? Kaçın! Oy! Kaçın be! İnsan böyle bir cihaza gelir mi ya? Lan kapatın lan kapıyı. Kapatın. Ah, yüreğimi inecekti ya. La onu hangi beceriksiz yaptı ya? Han, han, yani hangi şapşal yaptı be? İçeri yine mi bu şeyler doluyor? Yine doluyor. Siz. Siz doluyor. altı, dört, üç. Bu ne ya? Sus. Müzik sus. Hadi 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 hadi. Anam burası neresi ya? Bu ne? Bu ne diyor ya? Gel gel. Benden kim arkadaş olmak ister ya? Böyle şunu arkadaş ekleyeyim. Arkadaş ekle. Arkadaş arkadaş. Arkadaş saklanıyor. Arkadaşlar. Lan. Öldürdü ya. Gidin hale zamana bak. Hadi hadi. Lan kapı örtülmüş be. Ben de diyorum zaman var ya. On. Altı, dört. Aç. Aç. Sap. Uç. Yuh. Ya buraya ne oldu be? Arkadaş. Aa, aa, aa. Lan ne oldu ya öyle? Yeniden gidip bakacağım. Arkadaşlar ne oldu az önce kardeş? Arkadaş siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın ya. Hey sen kırmızı kapaklı. Bana söyle. Sen biliyor muydun neden öyle oldu? Bu canavar yani biliyor muydun? O ne ya? Para cennetine mi geldim ya? O ne? Allah. Kaçın be. Peşimizde ya. Manyak. Ben şöyle şuraya gideceğim. Saklanacağım ben.
Arkadaş, o neydi ya? Burada ben videomu bitiriyorum. Ee, bu videomu da beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.